Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyici. Kafaya çıktı. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Sağ kanatta güzel performans. Taç atışı gelecek. Çok güzel okudu. Emre Mor. Ve top ortada. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Güzel bindirdi. Taç kullanacaklar. Umut Meraş. Çok yükseklerden bir kafa. Evet, aradığını bulamadı. Alexander Arnold. Ve yardımcı hakem offside. Palmer. Van Dijk. Sola doğru bir top. İyi okudu. Etkili bir hamle. Değerli bir fırsat. Salah. Takımını kurtarmayı başardı.
Topu bekletmeden geri aldılar. Vinicius Junior. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Offside'e yakala. Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Wirtz, Hernandez, Palmer. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Thiam, Emre Mor. Harika bir pas. Rakibini hızlıca geçti. Büyük bir fırsat. Müthiş fırsat. Ve topu ağlara yolluyor. İlk yarının uzatma dakikalarında çok gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyorum.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeli.
Evet, hakem yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
Pek iç açıcı bir performans değil.
Şut şansı. Gol geldi. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Gol çok önemli.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Bunu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Evet, skor eşitlendiğine göre tahminleri sürdürebiliriz ama şimdi ne olacak diye sorarsan hiçbir fikrim yok.
Mbappe tavizsiz, muazzam bir müdahale. Karşı atak gelir mi? Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Ah, kaliteli bir dokunuş olmadı. Hernandez. Wirtz. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Tayfur Bingöl.
Fenerbahçe bu yarıda rahat bir top oynuyor. Bu golün verdiği itici gücü kullanmaları faydalı.
Mbappe! Gol! Fenerbahçe'nin başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Deniyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
forty. Coming on the field is number eleven.
Takımın ilk değişikliği. Yüksekten enfes bir pas. Emre Akbaba. Mbappe. Wirtz. Çok önemli bir müdahale. Dorukhan Toköz. İlerliyor. Rice. Bitirebilir. Büyük farkla dışarıda.
Evet, karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Fenerbahçe hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Boşluk bulmayı başardı. Emre Akbaba kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Yani bu da bir seçenek. Hakem devam diyor.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Saka. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. İyi yolladı. Yalnızca bir gol öndeler. Savunmada geçit vermemeleri gerekiyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Musiala fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Top açıkta kalıyor.
There will be five minutes added time.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Haaland karşısında Haaland! Etkileyici bir gol. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Haaland geçmeyi başardı. Maç sona eriyor. Fenerbahçe hiç moral bozmadan geriden.